Ben e, Eminevim'e mağdur oldum. İki sene önce Eminevim sistemine girdim. E, on beş bin beş yüz T L peşinat verdim. Yaklaşık yedi ay önce sistemden ayrıldım. E, paramın tamamını isterken yarısında koordinasyon bedeli kesiyorlar. Bu yüzden e, mağdur oldum. Yani enflasyona göre yaklaşık iki yüz elli bin T L zararım var. E, sistemden ayrılırken e, bir de altı ay sonra kalan parayı ödeme yapılacak. E, bu yüzden Mersin Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçe yazdım. E, red cevabı aldım. Yani takipsizlik kararı. E, şimdi ben e, hukuk yollardan e, hakkımı ararken e, red cevabı aldım. Şimdi ben nereye başvurayım? Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Yetkili Bakanlar, Sayın Adalet Bakanlığı, Sayın İçişleri Bakanlığı, bu Eminevim'e biri, biri dur desin. Bunlar benim gibi binlerce kişi mağdur insan var. İnanın var ya, çaresiz kalmışsın. yüzde altmış altı raporum var. İşitme engelliyim. Yani çalmadım kapı kalmadı. Ne BİMER kaldı, ne sosyal hizmetler kaldı, ne... Yani ne yapayım yani ya? Sayın yetkili makamlar, bu videoyu biri görsün, medyaya haber yapsın ya. Allah rızası için ya. Yani var ya, yirmi sekiz aydır bu şekilde parayı kullandılar. Yani ne yapayım şu an, ne yapayım? Ee, bir de yetmiyormuş gibi beş bin T L'de e, kesik atıyorlar. Neymiş? Müşteri hesabıma yanlışlıkla para aktarmış. Bir de oradan kesik atıyorlar. İki bir de o dankodları bul-, görmek lazım ve bulmak lazım. Yetkili savcılık ve yetkili makamlar bunu bir olayla bir inceleme yapsınlar. Eminevim. Evet. Binlerce reklam yaptığı Eminevim. Sahtekar, uşkacı, dolandırıcı, tam bir mafya ketesi. Yani benim gibi binlerce kişi böyle mağdur var. Bir ev sahibi olalım dedik. Şu an elli iki bin beş yüz T L içeride param var. Hepsi çöp oldu. Allah rızası için ya. Şu videoyu bir medya haber yapın ya. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın yetkili makamlar, Sayın Anayasa Mahkemesi, herkes görsün ya. Allah rızası için yeter ya. Yeter ya. Çalmadım kapı kalmadı ya. Çalmadım kapı kalmadı ya. Ben ne yapayım? Kim ben ne yapayım? Kim ben ne yapacağım? <laughs> Ha, Eminevim ha. Mafya mafya. Tam bir azat mafyası. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz ha. Ha. Takipsizlik kararı. Para benim, mağdur olan benim. Zarar eden benim. Göz göre göre paramdan oldum ya.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Yetkili Bakanlar, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. Biri bu olaya biri dur desin, dur dur. Dur desin, yeter artık. Artık kimse ağlamasın. Daha önce bir video yayınladım da medya haberlere gönderdim. Paylaşın dedim. Allah rızası için paylaşın dedim ama kimse yapmadı. Ben ne yapayım? Bunlar da aynı işbirliği mi yapıyorlar acaba? İşbirliği mi yapıyorlar? Yeter ya. yirmi sekiz aydır parayı kullanıyorlar. Hala da yetmiyormuş. Yetki atıyorlar. beş bin T L yetki. on yedi bin T L de ordinasyon dosya masrafı kesiyorlar. Kökü elli iki bin beş yüz T L. Enflasyona göre de iki yüz elli bin T L zararım var. Yetkili makamlar, Sayın Cumhurbaşkanı, şuna bir durun desin. Şu paramı versinler ya. Bir ev sahibi olalım dedik. Dert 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 sahibi olduk. Dert dert. Resmen dert sahibi oldum ya. Şu videoyu var ya bir medya habere bir yayınlansaydı var ya, Allah rızası için. Yayınlayın ya, yayınlayın ya, durun ya. Bu acılar bitsin ya. Bu acılar bitsin ya. Mersin Valiliğine de dilekçe verdim. Ticaret Bakanlığı'na gönderdi. Ticaret Bakanlığı'na gittim. Yüksek puan üzerine biz bir şey yapamayız dedi. Ki ben ne yapacağım? CİMER'e defalarca başvurdum. Hiç cevap bile vermedi. Ben ne yapacağım? Bana bir yol gösterin. Ara buluculara başvurdum. Karşı taraf da gelmedi. Dava açtım ama dava bekliyorum. İnşallah sonuç bilmiyorum ne çıkar. Sayın Cumhurbaşkanım, bu Eminevi, bu birmiş, bu bu buymuş. Hepsine biri dur desin ya. Allah rızası için şu haber, bunu da bir haber yapın ya. Sayın Cumhurbaşkanı medya haber görsün ya. Yeter ya, yeter ya, dur desinler bunlara. Dur, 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 dur.